Sevgili arkadaşlar, Türkçe videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yazım kurallarında yeni bir konuyla birlikteyiz değil mi Sayın Hocam?
Evet, altıncı sınıflarımızda zaten yazım kuralları konusuna başlamıştık. Bu videomuzda da onlarla beraber mi, de ve ki'nin yazımından bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle mi'nin yazımı. Mi tabii ki bildiğimiz gibi soru edatıdır değil mi? Soru anlamı veren bir edattır. Cümlelere soru anlamı katar. Dolayısıyla arkadaşlar soru edatı olan mi her zaman ama her zaman nasıl yazılır hocam? Tabii ki ayrı yazılır.
Ayrı.
Üstelik kelimeden ayrı yazılmasının yanı sıra kendisinden sonra gelen ekler kendisine bitişir değil mi arkadaşlar? Mesela örnek, dün akşam beni arayan sen miydin dediğimizde mi'yi ayrı yazıyoruz. Mi'den sonraki ekleri ise mi'ye bitişik yazıyoruz. Çay içer misin dediğimizde yine ayrı ya da bunu sana o mu söyledi dediğimizde mı, mi, mu, mü yine ayırmışız. Son örneğimiz lütfen biraz hızlı olur musunuz dediğimizde yine soru edatı olan mı, mi'yi ayrı yazmışız. Kendisinden sonra gelen ekleri ise kendisine tabii ki bitişik yazıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Önemli bir notumuz var. Soru anlamının dışında mi pekiştirme anlamı ve zaman anlamı da verebilir arkadaşlar. Unutmayalım, yani sadece soru anlamı vermez. Soru anlamının yanı sıra pekiştirme ya da zaman anlamı da verebilir. Ama ne anlam verirse versin önemli değil. Her zaman ama her zaman ayrı yazıyoruz arkadaşlar. Mesela tatlı mı tatlı bir çocukmuş yeğenin dediğimizde pekiştirme anlamı vermiş. Yani tatlı değil de tatlı mı tatlı demiş, çok tatlı demek istemiş. Anlamı ne yapmış? Pekiştirmiş. Biz mı mi'yi ne yaptık? Ayrı yazdık. Ya da güzel mi güzel bir elbise aldım dediğimizde yine pekiştirme anlamı veren mı mi ayrı yazılmış. Bir de zaman anlamı veren mı mi var hocam. Dersin bitti mi haber ver. Yani bittiği zaman değil mi? Ya da kardeşin eve geldi mi beni arasın. Yani geldiği zaman. Zaman anlamı da verse, pekiştirme anlamı da verse, soru anlamı da verse mı mi'yi her zaman arkadaşlar ayrı yazıyoruz. Devam edelim. Geldik D'nin yazımına.
Evet.
Bulunma hal eki olan D da ki zaten arkadaşlar dikkat edin başına çizgi koymuşuz. Bu çizgi ne demek? Kendisinden öndeki kelimeye, evet bir kelime var ve o kelimeye bitişmesi gerekiyor demek.
Önce bir kelime, bir yer var.
Bulunma anlamı veren D da her zaman bitişik yazılıyor. Bazen eklendiği kelimenin son harfine göre T, T şekline de gelebiliyor. Her ne olursa olsun arkadaşlar eğer bulunma anlamı veriyorsa biz onu mutlaka bitişik yazıyoruz. Mesela caddenin karşısında, nerede? Karşı, caddenin karşısında değil mi?
Caddenin karşısında.
Bulunma anlamı vermiş. Zaten nerede ya da neyde ya da kimde sorusunun cevabını verir bu. Okulda öğrendiğim konuları hocalara geldik videolarıyla pekiştiriyorum. Nerede? Okulda yine D daha bulunma anlamı vermiş. Zavallı adam sokakta. Ha burada evet ünsüz sertleşmesi olmuş.
Burada bir sertleşme var. T T'ye dönüşmüş.
T T'ya dönüşmüş ve bitişik yazılmış yine. Dikkat edin hocam, zaten nerede sorusunun cevabı bu. Nerede? Sokakta tek başına.
Zaten cümlede dolay tümleç görevinde bulunuyor bu.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Diğer örneğimize bakalım. Bu soruyu kitapta görmüştüm. Nerede görmüş? Kitapta görmüş. Yani soru kitapta bulunuyormuş değil mi? Bulunma anlamı verdiği için zaten biz bunları bitişik yazıyoruz. Devam edelim. Bağlaç olan D D A, yani bulunma anlamı vermeyen D D A. Dikkat edin, bunun zaten başına çizgi koymamışız. Çünkü bağlaç olan D D A her zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Kelimeye bitişmez. Üstelik hiçbir zaman T T A şekline dönüşmez. Yani e, konuşurken bunu yapıyoruz. Mesela kitap da aldım, kalem de diyoruz. Kitap da dediğimizde konuşurken böyle diyoruz ama yazarken asla onu T T A şeklinde yazmıyoruz. Her zaman evet.
Kitap da aldım, kalem de.
Kitap da aldım, kalem de aldım dediğimizde ayrı yazıyoruz ve D D A şeklinde, çünkü hiçbir zaman T T A şekline dönüşmüyor arkadaşlar. Bakalım örneklerimize. Bence bu filmi sen de izlemelisin ya da sen bunu bilsen de olur, bilmesen de olur değil mi? Ya da hepimizin duası değil mi? Şu virüs bitse de kurtulsak artık dediğimizde bu cümlelerdeki arkadaşlar.
Canı gönülden amin diyoruz.
Evet, amin diyoruz hepimiz değil mi? İnşallah iki bin yirmi birde artık ne zaman?
Kurtulmuş oluruz. Yani Mart, Nisan gibi tahmin ediyorlar bilim insanları ama inşallah ee, ona da razıyız be hocam.
Yani evet. İnşallah, inşallah. Yani bir bitsin de kurtulalım. Hep birlikte bütün dünya, bütün insanlık değil mi?
Vallahi. Bir de şimdi mutasyon falan oluyor ya, ondan da insanın canı sıkılıyor tabii.
Evet, evet inşallah kurtulacağız.
Hayırlısı.
Hayırlısı arkadaşlar, tüm D D'larımız bağlaç olduğu için ayrı yazdık ve unutmayın asla ayrı yazdığımız D D'yı T T şekline dönüştürmüyoruz. Devam edelim, geldik ki'nin yazımına. Sıfat yapan ki her zaman bitişik yazılır. Öğretmenim ne demek sıfat yapan? Yani daki, deki ya da taki, teki şeklindeki ki'ler her zaman bitişik yazılıyor. Mesela sahildeki manzaranın seyrine doyum olmuyor. Hangi manzara? Sahildeki manzara sıfat yaptı ve bitişik yazıyoruz.
Vadideki zambak.
Vadideki zambak değil mi?
Değil mi?
Dünya klasiklerinden biri. Ya da ağaçtaki meyveleri görünce ağzım sulandı. Hangi meyveler bunlar? Ağaçtaki meyveler. Yine sıfat yapan ki olduğu için ve daki deki şeklinde yazıldığı için bitişik yazıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bunu hep zaten kitaplarda görür öğrencilerimiz. Aşağıdaki boşlukları uygun kelimelerle doldurun. Hangi boşluklar bunlar? Aşağıdaki boşluklar. Yine arkadaşlar sıfat yapan ki olduğu için bitişik yazıyoruz. Unutmayın genellikle daki, deki veya taki, teki şeklinde yazılır ve kelimeye mutlaka arkadaşlar bitişik yazılması gerekiyor. Zamir yapan ki var bir de. Bu da imki, ınki, ünki, inki, ünki gibi kullanılabiliyor. Mesela senin elbisen benim elbisemden daha güzel dememiş, benimkinden daha güzel demiş. Buradaki ki elbise isminin yerine geçmiş ve zamir yapan ki'dir. Dolayısıyla bitişik yazılıyor arkadaşlar.
Kalemin yoksa benim kalemimi kullanabilirsin dememiş. Benimkini kullanabilirsin demiş. Yine zamir yapan ki olduğu için bitişik yazılıyor. Son örneğimiz o kitap benim. Onun kitabı şurada dememiş. Onunki demiş. Yine ki e, zamir yapan ki olduğu için arkadaşlar bunu bitişik yazıyoruz. Devam edelim. Geldik bağlaç olan ki'ye. Yani sıfat da yapmıyor. Zamir de yapmıyor. E o zaman nedir bu? Bağlaç olan ki'dir ki zaten biz bunu çizgisiz yazmışız. Her zaman ayrı yazılıyor arkadaşlar. Mesela düzenli çalış ki istediğin liseyi kazanabilesin. Burada bağlaç olan ki var ve ayrı yazmışız arkadaşlar. Ya da öyle bir uyumuşum ki dediğimizde yine ki'yi ayrı yazıyoruz. Bunun tabii kolay bir yöntemi var değil mi hocam?
Sıfat ve zarftan nasıl ayıracağız diye ben de soracaktım şimdi.
Evet, sıfat ve zamirden nasıl ayırıyoruz? Hemen alalım tekrar sayfalarımızı.
Zamirden, pardon.
Ki'den sonra lerlar ekini getirebiliyorsak bitişik yazılır. Mesela benimki benimkinden daha güzel yerine benimkilerden diyebiliriz. Ya da onunki şurada yerine onunkiler şurada diyebiliriz. Za, e, sıfat yapan ki'ye bakalım. Mesela sahildeki manzara yerine sahildekiler diyebiliriz. Mantıklı oluyor. Ağaçtakiler diyebiliriz. Aşağıdakiler diyebiliriz. Yani larlar ekini sıfat yapan ki'ye ve zamir yapan ki'ye getirebiliyoruz. Larlar eki geliyorsa zaten mutlaka bitişik yazılır hocam. Dikkat edin, bakın buradaki ki'lerden sonra larlar eki getiremiyoruz.
Çünkü larlar onun isim soylu bir kelime olduğunu mu anlatıyor bize?
Harikasınız hocam. İsim soylu bir kelime olduğunu ve ek olduğunu, aslında oradaki ki'nin ek olduğunu ve bitişik yazıldığını anlatıyor. Mesela buraya getiremiyoruz. Düzenli çalış kiler. Olmuyor, saçma oluyor değil mi?
Evet, mantık havada kalıyor bir şey.
Havada mantıksız, dilin mantığına aykırı yani. Ya da öyle bir uyumuşum kiler dediğimizde yine e, lerlar ekini getiremiyoruz. Arkadaşlar lerlar ekini ki'den sonra getiremiyorsak mutlaka ayrı yazılması gerekiyor. Bu şekilde böyle kolay bir çözüm yöntemi de var.
Evet.
Bunu da size söylemiş, hatırlatmış olalım. Devam edelim. Geldik arkadaşlar ki ile ilgili ve aslında e, videomuzun tamamı ile ilgili son sayfamız. Öğretmenim hani bağlaç olan ki her zaman ayrı yazılıyordu? Evet, ayrı yazılıyor ama kalıplaşmış bazı kelimelerimiz var bizim. Madem ki, o ise ki, sanki, halbuki ya da için ki, aslında bu çünkü şekline dönüşmüş.
Evet.
Belki bu gibi kelimeler arkadaşlar kalıplaştıkları için bunlar mutlaka bitişik yazılıyor diyoruz ve videomuzu burada tamamlıyoruz.